Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hızır Çakırbeyli annesinin acısını yaşamaya fırsat bulamadan eşi Ceylan Çakırbeyli ve Bahar Sincanlı'nın kaçırılmasıyla bir şok daha yaşamıştı. Eşini kurtarmak için hemen yola başvuran Hızır Çakırbeyli, hasmı Yaman Korkmaz'ın da yardımıyla Fuat'ın peşine düşer. Yaman Korkmaz, Hızır Çakırbeyli'ye yardım elini uzatırken bir taraftan da kendi planlarını uygulamaya başlar. Ceylan Çakırbeyli için gözünü karartan Hızır Çakırbeyli bu uğurda Fuat'ı da ortadan kaldırır. İdris Reis oğlu Kaya'nın hesabını sormak için akrabalarıyla birlikte plan yapar. Façalı ailesinin evine baskın yapmaya hazırlanan İdris Reis'in kardeşi Demir, beraber iş tuttuğu Yaman Korkmaz'ın kurduğu oyunda piyon olmaya hazırdır. Abisinin emriyle masa liderliğine gelen İlyas Çakırbeyli ise yaşanan kaos ortamından uzaklaşmak için eşi Ömür'le birlikte yurt dışına çıkma planları yapar. Diğer yandan Ebru'nun hain çıkmasının ardından adeta diken üstünde duran Hızır Çakırbeyli kendisini operasyon düzenleyen şebekenin başındaki Fethi'ye ulaşmak için plan yapmaya başlar. Fuat'ın ortadan kalkmasıyla yeni bir oyun kuran Fethi ise Hızır Çakırbeyli'ye kendi kalesinde ders vermek ister. Fethi, Hızır Çakırbeyli'nin otelinde canından çok sevdiği yeğenine pusu kuracak diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Peki sizce dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.